Arkadaşlar, bugün Clash Royale'in ikinci bölümündeyiz. Ee, yine savaş yapacağız. Bu aslında aynı gün çekiyorum, buradan da anlaşılabilir. Savaş yapacağız. Yine bir savaş. Bu sefer Pekka'nın oyun evi. Ve dört level alı. Oha. Yani yem, e, askerlerine bağlı aslında, leveline göre değil. Ama daha yanlış şey yaptım. İşte onda da dev iskelet varmış yani. Şimdi dev iskeletlerin canı azalacak. Ve fazla azalmadı aslında. Onlar almasa da direkt kuleye gitse zaten ölecek. Kuleye etki etsin bari. O etti ki zaten. Bin canı oldu. Şuraya bir barbar kulesiyle ikide bir gidip alırız. Yavru ejderha da oradan alsın. Bir alabilirse. <coughs> Yardım edelim. Ve <coughs> sanki bizde cadı yok. Biz de atalım cadıyı. İki kulenin de canı şu anda bayağı bir azaldı. Şimdi o goblinler çok tehlikeli. Cadı uğraşmasa da direkt mini Pekka'ya ve bu kule gitti sayılır. Yani dev iskeleti ve bir işe yaramadı aslında. Sadece cadı ve iskeletlerin ölmesini sağladı. Bunu ve mini Pekka'yı atalım. <coughs> Balonu atmasaydık keşke ya. Çok geç gördüm. O kule de gitti. Ya yine yanlış yere koydum. Şöyle. Şöyle. <coughs> Mini Pekka'yı da atacağız. <coughs> Eyvah, alacaklar.
Alamaları aldılar ya. Bu savaşta dört değerli adamı <laughs> kaybettik. bir sıfırdan iki bir sonra üç iki. Gerçekten iyi oynadı ama. Ee, bir savaş daha yap yapalım. <coughs> Bu savaşta kazanamayız belki. Kazanmayı garanti edemem. Aldı. Galiba adam aktif değil. Çünkü bu kadar beklemez. Oo, aktif. O kule gitti zaten. Balonun canı bile azalmadı hiç. Dev iskeletin yaklaşmaması lazım kuleye. <coughs> Direkt saldırı aldı. <coughs> Böyle saldırı yaparken risk <coughs> almamız gerekir bazen de yani. Risk almadan savaşırsak kazanamayabiliriz. Risk de bu oyunun bir parçası sayılır yani. Evet, bugünlük de bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.